Tam saattir başlıyorum başlıyorum başlıyorum.
Her neyse şimdi taç sistemini yapacağız. Kerem'e de burada öğreteceğim. Bunu ben biliyorum. Kerem videosunu atarsa dislike.
Yes, dislike.
Es ist die vierundvierzig und wir machen Geld, Dog. Ich sag es, ich tu es. Guck, ich fick die Welt.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videoda sizlerle birlikte şu e, taç atma sistemini yapacağız. Taç sisteminde. Burada eşya atmayı yapacağız. Hediye eşyayı da göstereceğim. Yanımda da e, Kerem'le Oğulcan var ama Oğulcan'ın mikrofonu yok. Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk. Oğulcan kim lan?
Oğulcan değil mi oğlum o? Allah.
Alatik. Ha tamam.
Her neyse şimdi taç sistemini yapacağız. Kerem'e de burada öğreteceğim. Bunu ben biliyorum. Kerem videosunu atarsa dislike.
Yes, dislike.
Şimdi Kerem şey al, eşya atmayı al. Tacı aldın mı?
Hayır.
Şimdi beyler siz tacı alın yine. Bildiğiniz gibi Wolfteam her girdiğinizde size hediye gönderiyor şu şekil.
Bir dakika. yedi yüz kez eş, yedi yüz kez değil mi?
Hediye. Sen yedi yüz al.
Zaten yedi yüz aldım oğlum.
Şu hediyeler var zaten her girdiğinizde etkinlikten olsun şeylerden olsun.
<laughs> Oğlum altın istiyorum, altınım yok.
La bir dur. <laughs> Neyse ben devam edeyim. Şu hediye kutusundan bunları kullanıp envanterde bayağı bir silah olunca, gereksiz silah olunca e, şu envanterden at seçeneği aktif oluyor. Bir bir bunları kullanıp atacaksınız ama önce şey yapın. Benim size önerim şurada diğerde eşya atmayı bin beş yüz kez yapın altınınız varsa. Bende altın olmadığı için yedi yüz kez yaptım.
<laughs> Fakir.
Burada bir milyon K P veriyor. Ben daha önce de yaptım. yetmiş yedi tane atmışım. Daha bayağı bir var. Şimdi bunları yavaş yavaş atacağız. Bir tane daha taktik var. Şurada eşya dükkanına girin. Eşya dükkanına girdikten sonra burada bir silah vardı, bir dakika.
Girdik.
O silahı alınca dur. Ne, hangisiydi lan? Bir dakika, bir dakika. Heh, bu. Şu Kerem pompalı var. M üç P diye.
Evet.
Bunu bir defa alınca, mesela bir defa alıyoruz ya. İkinci defa alınca üstüne eklenmiyor. Bak eşya süresi uzatılmaz diyor. Bunu böyle alıp alıp envanterden atacağız. Üstüne eklenmiyor bunlar.
Bir dakika anlamadım, bir daha de.
Şu, şu şekil var. Bir dakika ben göstereyim arkadaşlara. Bunu bu şekil alıyoruz. Mesela üstüne eklenme yok. Mesela bir gün ya. Bir tane daha alınca iki gün olmuyor. Bir gün daha envantere geliyor.
Hangi silah?
M üç P diye bir pompalı var. O. Mesela göstereyim şimdi. Gördüğünüz gibi üstüne eklenmemiş, sadece bu şekil şey olmuş. Şimdi bunları bir bir atacağız. Taktik bu.
Böyle M üç P atıyoruz atıyoruz şey yapıyoruz. Neyse ben bu şekil yapacağım. Eşya atmada da e, nakitiniz varsa şuradan bir tane eşya atmayı seçin. Zaten bir eşya atmaya on bin K P mi ne veriyor? Buna kaç bin altın istiyor? elli bin altına on bin K P. İyidir yani. Nakitiniz varsa her ne olursa olsun buradan yan çarınıza veya bir şeye üç yüz nakite, yüz nakite bir şey varsa atarsınız. on bin K P alırsınız yani. Ee, bu şekilde size tekrar göstereyim ben şöyle yine eşya dükkanında. Burada M üç P var. Dur tekrar bulayım ben onu. Altınınızı ilk tacı alıyoruz. Sonra bundan gördüğünüz gibi üstüne eklenmiyor. Direkt bir günlük envantere gidiyor. Bunu alıp alıp şey yapacağız. Neydi ya işte envanterden atacağız. Her neyse beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Kerem sen sağ ol geldin.
Bir dakika, bir dakika.
Ne bir dakika lan.
Sıkıntı var. E ha, tamam sıkıntı yokmuş.
Ben sa-, ben sana anlatırım.
Ben yanlış silah almışım lan gerizekalı, ben de diyorum niye olmuyor.
<laughs> Neyse beyler, e, Kerem söylemek istediğim şey var mı?
<laughs> Abone olun.
<laughs> Aynen, abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.